Telefonların ve internetin, televizyonların, arabaların, kitaplıkların ve beyinlerin kontrol edildiği bir dünya hayal edin. Ya da hayal etmeyin. Çünkü böyle bir yer var. Dünyadan izole olmak için her şeyin muadilini üreten, dünyanın bile muadilini üreten bir yapı, bir aile. Halkını güçsüz kalsın diye aç bırakan, distopik şehirler inşa eden bir soy. Kuzey Kore, yaratıcı mitleri ve insan eliyle inşa edilmiş korkunç bir dünya taklidi. Gündemimize alacağımız konu 1948'den beri Kuzey Kore'yi yöneten Kim ailesi ve kurdukları kayıtsız bilgi hükümdarlığı. Kore milletinin topraklarının ikiye bölünmesi her milletin parçalanması gibi oldukça acı bir durum ve her milletin parçalanmasında olduğu gibi onun parçalanmasında da kimin parmağının olduğunu anlamak zor değil. Amerika Birleşik Devletleri. Her şeyi anlamak için birkaç adım geri gidelim. Çin-Japon savaşlarının galibi olan Japonya, 1910'dan 2. Dünya Savaşı'nın sonuna kadar Kore üzerinde tam bir hüküm sahibiydi. Öyle ki Korelilere kendi topraklarında ikinci sınıf muamelesi yapılıyor, her Koreli Japon askerleri için işçi olarak çalıştırılıyordu.
징용 징병으로 젊은 청년들은 전부 징발 다 해갔거든. 일본서. 조선 땅으로 저거가 딱 서 있겠는데 저거 마음대로 할 수 있다 이 말이야. 2차 대전이 특히 일어나자 학교 다니는 학생들까지 학도병이라 해가지고 전부 다 끌고 갔거든. 남자들만 끌고 갔으면 그만이지만 여자들 강제 모집이라고 소문이 나더라고요.
강제로 한다는 게 집으로 찾아와서 이렇게 막 데려가나요?
그렇지. 그러니 내가 가기도 싫어하는 대로 강제로 저쪽에서 모집을 하는 게라. 징용 징병이 어떤 데고 물으니까 엄마가 2차 대전이 일어나고 전장을 치고 있으니까 군인들 군복 집는 공장이라 하더라고요. 손이 모자라서 젊은 처녀들로 모집을 한다. 그래가지고 시집을 갈 때 되면은 나이가 되면은 언제든지 보내준다. 그러니까 안 가면 안 된다.
가기 싫다고 하면요.
살림 전체 살림 압수해삐고 조선의 못 살기 싫이 추방시키 빈다는 게요. 재산 몰수해삐고 나면 뭐 빈손으로서 어디 가서 어떻게 살 겁니까? 엄마들을 공장이라 하는데 뭐 죽기 하겠나.
Ta ki 2. Dünya Savaşı'nın sonunda Japonya'nın yenilgisine kadar. Japonya elini eteğini Kore'den çekmek zorunda kalınca bu hükümdarsız ülke kurtlar sofrasının tam ortasına düştü. Çin ve Sovyetler Birliği'nin saldırılarından korkan Kore halkı avuntuyu yılanın koynunda buldu ve ABD'ye sığındı. Dünyanın yegane kurtarıcısı ABD de Sovyetlerle masaya oturup Kore'yi ikiye bölerek yönetme kararı aldı. Yıl 1948 olduğunda Yarımada'nın güneyinde Kore Cumhuriyeti, kuzeyinde Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti kuruldu. Kuzey Kore'de kurulan bu resmi devletin başına da Stalin'in gözüne girmiş bir zalim olan Kim Il-sung geçti. Bir Sovyet politikası olarak bu yeni hükümdarın ilahi bir havası olmalıydı, böylece insanların gözündeki konumu sarsılmaz olacaktı.
Böylece Kim ailesi hakkında efsaneler dilden dile dolaşmaya başladı. Kim Il-sung doğduğu gün gökyüzünde kuşlar onun geldiğini haber vermiş, her yerde yağmurlar dinip güneş açmış ve çok sayıda gökkuşağı gökyüzünü süslemişti. Müjdelerle gelen Il-sung, ülkesi için tek bir büyük ideale ulaşmaya çalıştı: kendine yetmek. Siyasi, kültürel ve ekonomik tam bağımsızlığı ve kendi kendine yeterliliği savunarak yeni kurulmuş ülkesinin tüm dış ilişkilerini sınırladı, ekonominin kapılarını tamamen kapattı. Bu ideoloji halk tarafından başta benimsense de birkaç yıl sonrasında inanılmaz bir kıtlık başladı. Halkın çok büyük kısmı açlıktan öldü. Bu dönemde basın, uluslararası platformlar, medya ve özgürlüğe dair her şey yasaklandı. Okullarda Kim ailesinin seçilmişliği ve ilahiliği öğretilmeye başlandı. Yani kısaca birazdan inceleyeceğimiz 2025 Kuzey Kore'sinin ideolojik temelleri atılmış oldu. Il-sung'un en büyük hamlesi de Sovyetlerin desteğiyle Güney Kore'yi işgal edip milyonlarca insan öldürmesi, ancak işgalin başarısız olması ve iki ülkenin artık dış güçler olmasa da düşmana dönüşmesiydi. Il-sung'un ölümüyle oğlu Kim Jong-il Halkın Cumhuriyeti'nin tahtına geçti.
영적 조선인민군 장병들에게 영광이시라!
Eğitime, sağlığa, sivil topluma ve halka ayrılan 3 kuruşu da orduya harcamaya karar verdi. 3 milyondan fazla insan açlıktan öldü ama hiç değilse artık Kuzey Kore'nin nükleer silahları vardı. Ama bir şey eksikti: Sovyetler Birliği. Birliğin resmen dağılması Kuzey Kore'yi bir hiçliğin ortasına sürükledi. Jong-il ise Cumhuriyet tahtını koruyacak kritik hamlelerden vazgeçmedi. Doğduğunda kutsal bir dağın tüm kuşlarının ilahiler söylediği, sayısız gökkuşağının görüldüğü ve 3 yaşında ilk kitabını yazdığı tüm halka öğretildi. Bu ilahi propagandaya her an her yerde maruz kalan ve başka hiçbir şey görmeyen halkın kıtlıktan da kaynaklanacak yan etkiler yüzünden olsa gerek, bunları kabullenmesi gittikçe kolaylaştı. Kim ailesi içeride insanların zihnini yıkayarak güçlenirken Kuzey Kore'de Sovyetleri, Çin'i ve tüm uluslararası ilişkilerini kaybederek zayıflamaya başladı. 2011 yılına geldiğimizde bu kutsal ailenin 3. kuşak temsilcisi olan Kim Jong-un bu kapıları kapalı ülkenin başına geçti. Kim Jong-un'un bir dahi olduğu dilden dile dolaşıyordu. Anlatılanlara göre Kim Jong-un terlemiyor, tuvalete bile çıkmıyordu. Kimse hala gerçeği bilmiyor. Kimse hiçbir şeyi bilmiyor çünkü telefon, internet ve televizyonlar sadece hükümetin geliştirdiği kapalı modellerden oluşuyor. Sovyetler dağılmış olsa da Kuzey Kore, kurucu atasının bugünkü biçimi olan Rusya'yı kendine örnek almaya devam ediyor diyebiliriz yani. Kuzey Kore'de başka ülkelere veya sunuculara bağlanan cihazlar kullanmanın cezası ölüm. Bu kadar basit. Önce ailenizin, sonra akrabalarınızın ölümü, sonra da kendi ölümünüz.
They figure out that we were in South Korea. So early 2015, they showed my grandmother, uncle, and aunt on North Korean television show.
To threaten us to come back to Pyongyang. There was no direct threat message in the video. We see their eyes, the fear, and we sense that that is the direct threat to our relatives remaining in North Korea. If we collaborate with South Korean government, if we still stay in South Korea, they might harm our families.
Mahallelerde devlet ajanları her evi izler. Her telefon konuşması, her ışığın açılıp kapanışı, her sokak değişimi izlenir ve dinlenir. Güney Kore'de ya da Amerika'da çekilen filmleri izlemenin, kitapları okumanın ya da bunları yaymanın cezası da ölüm. Ailenizin de ölümü. Ancak bunlar kutsal, terlemeyen ve tuvalete dahi gitmeyen dahiler dahisi Kim Jong-un'un film sevdasının önüne geçememiş olacak ki, sevdiği film yapımcılarını kaçırarak zorla onlara Kuzey Kore ideallerine göre filmler çektiriyor.
Shin had been in North Korea since 1978, but he hadn't come willingly. He had been abducted while in Hong Kong, where he'd been searching for his ex-wife, the South Korean actress Choi Eun-hee. Choi had gone missing earlier that year. News reports in the West suggested that she traveled to Hong Kong for a film, but then she'd vanished, with her luggage untouched in her hotel room. She was the grieving widow of a fallen Air Force pilot. She was the legendary Madam Whitesnake. He didn't know it at the time, but Choi had been abducted in nearly identical fashion. And in the span of 6 months, two of the most famous figures of South Korean cinema had been kidnapped and taken aboard a boat headed toward North Korea's capital, the city of Pyongyang. Shin finally located his missing ex-wife. And despite the fact that they'd been divorced for 8 years, Kim Jong-il not only declared them remarried, but appointed the two of them as official advisors of the North Korean film industry. The films were overly predictable. Villains were either the imperialist Japanese, who'd lorded over the Korean people during their pre-World War II occupation, or the Americans who'd terrorized them during the Korean War. The reluctant hero, who was either shown on screen or merely hinted at in dewy-eyed monologues, was the North Korean president Kim Il-sung, who'd appeared in the final minutes of the film not only to liberate his people, but to bring about a workers' paradise that would dazzle the world.
Peki bu idealler neler? Kim ailesini yüceltmek dışında kesin bir dinsizlik ve inançsızlık, dünyadaki her kötülüğün Amerika'da olduğu ve oradan geldiği düşüncesi. Öyle ki televizyonlarda izin verilen iki kanaldan birisi sadece ABD halkının ne kadar kötü hayatlar yaşadığını anlatmak için var. Bir televizyonunuzun olması ise zaten kolay değil. Bir kere ömrünüz boyunca çok çalışıp devlet tarafından terfi almanız lazım. Böylece hükümetin yeni propagandalarına erişebilirsiniz. Bu da bir çeşit sınıf atlamak anlamına geliyor.
And later my father worked so hard and then he got the promotion from the Workers' Party, the ruling party in North Korea. My dad served the CEO of the Daeheung General Bureau, which is Daeheung General Corporation. Basically manage a shipping and seafood production, and also some oil exports from Russia and Singapore. North Korean elites can enjoy slightly better life in terms of food distribution and the quality of their living conditions in their homes. Songbun system is the regime's policy based on the people's the status. When you're born in North Korea, you're born with the Songbun, whether you're the core class, working class, or hostile class. So that's the Songbun you were born with that. The first one was the core class and the high-ranking people. Those families are from the Japanese colonial time when Kim Il-sung fought against Japanese. The working class is the middle class, and we have a lower class, and we call them hostile class in North Korea. The worst thing could be happen to those people are like restricted from the party membership. And in North Korean society, if you cannot become a party member, and it's done. You won't get any promotion, and you don't have the career advancement, and you were not allowed to have not like a normal life there. There's no chance you have a better life in North Korea.
Kuzey Kore'deki algı diktatörlüğü dünyada, hele de modern dünyada benzeri gerçekten olmayan bir örnek. Hala İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma hacklenemeyen iletişim yöntemleri kullanılıyor. Sadece şehirlerin ve sarayların değil, insanların kafasında da duvarlar var. Kim Jong-un'un her gün artan despot politikalarından halkın haberi bile olmuyor. Çünkü ya 12 saatten fazla çalışıyorlar ya da açlıktan ölüyorlar. Kim Jong-un'un babası ve dedesinden daha büyük bir fırsatı oldu. 2020 Covid'i. Sağlık sistemi neredeyse var olmayan, insanların zaten her an ölmek üzere olduğu bu ülke bu hastalığı atlatamayacaktı. Kim Jong-un bu krizi fırsata çevirdi ve ülkesinin tüm sınırlarını dünyaya kapattı. Böylece kusursuz bir izolasyon sağlamış oldu. Kuzey Kore'den kaçışın her sene binlerce dolar zamlanmasına rağmen kaçan kişi sayısı artıyordu. Ta ki Covid'e kadar. 2024 ve 25 senelerinde ülkeden kaçabilen kişi sayısı 100'ün altında kaldı. Kuzey Kore'den nasıl kaçıldığı çoğunlukla muamma çünkü hala aktif olarak kullanılan yollar kasten gizleniyor.
Because of the route protection, I cannot say the name of the country because it's only limited route. So we flee that country.
İnsanların bilgiyi ve algıyı yönetmesinin bir ülkeyi ve milletin nereye getirebileceği, daha doğrusu nerede bırakabileceği böylece aşikar oluyor. Kuzey Kore günümüzde herkesten ve her şeyden izole bir kara parçası sadece. Orada gerçek olan hiçbir şey yok. Dayandığı tek şey artık herkeste olan bir takım nükleer silahlar ve uyduruk yönetici mitleri. En büyük silahı ise bilgi hakimiyeti ve algı yönetimi. Bu distopyada akla iki soru getiriyor. Kuzey Kore halkı dış dünyaya erişebilse bir şey değişir miydi? Ve daha korkuncu, tüm dünya Kuzey Kore'ye dönüşebilir mi? Belki de çoktan dönüşmüştür. Bunu bilmek zor. Ama biz bilsek de bilmesek de hakikat mutlaka ama mutlaka diğer her şeyi ortadan kaldırıp kendi hakimiyetini kurar. Kuracaktır.